Herkese merhabalar. Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte City iki ile bir gezintiye çıkacağız. Size City ikinin üzerinde sürüş deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. Yolda gidişi nasıl, performansı nasıl birlikte sürerek tecrübe etmeye çalışacağız. İsterseniz yavaştan GoPro'yu göğsümüze takalım ve yola çıkalım. Bisikleti sürerken size anlatmaya devam edeyim. Şimdi isterseniz bisikleti şuradan bir çalıştıralım. Motorumuzu aktif hale getirelim. Buradaki buton yardımıyla renkli kadranımızı çalıştırdık. Bu renkli kadran bir opsiyon. Normalde tek renkli bir kadranı var. Bu opsiyona da ekstra ücret ödeyerek satın alabiliyorsunuz. Bunu da almanızı da tavsiye ederim bu arada. Bence çok güzel bir eklenti. Hem görünüş anlamında tüm değerleri rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Hem de daha şık durduğunu söyleyebilirim. Zaten I P altmış beş sertifikasına da sahip. Buradan çeşitli detaylara erişebiliyoruz. Gördüğünüz gibi maksimum hızımız elli nokta beş olmuş. Avarajımız on dört nokta iki kilometre saat. Sürüş süremiz iki yüz yetmiş yedi. Bu toplam, toplamda yaptığımız, sıfırlamadık şimdiye kadar. Toplam yaptığımız kilometre de burada altmış beş kilometre olarak gözüküyor. Şimdi isterseniz yavaştan sürüşe geçelim. Ama önce şuradaki motor gücünü de göstereyim. Buradan beş kademeye kadar pedal desteği ayarlayabiliyoruz. Bunu da şimdi başlarken birinci modda başlatalım. Bir de burada gaz kolumuz var. Bunu da sürerken zaten anlatacağım. Şimdi isterseniz yavaştan başlayalım. Birinci pedal desteğinde gördüğünüz gibi hemen bana fazlaca destek olarak sürmeye başlıyorum. Bu arada böyle bozuk bir yoldan giderken hemen konforundan bahsedeyim bisikletin. Bisikletin büyük lastikleri yirmi sekiz inç iki otuz beşlik büyük lastikleri konforlu bir sürüş sağlıyor. Aynı zamanda ön amortisör de yine ekstra konfor sağlıyor. Rahat bir şekilde sürüşünüzü gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben konfor anlamında kesinlikle çok memnun kaldım. Çok rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Şimdi şöyle ana yola çıktık, biraz daha hızlı bir trafik akışının olduğu bir yola geldik. Bu yolda bana ne hissettirdiğini hemen söyleyeyim. Normal bisiklete kıyasla daha hızlı gidebildiğim için kendimi daha güvenli hissediyorum. Bir nebze olsun duran trafikte, ağır ilerleyen trafikte normal bisiklete kıyasla çok daha hızlı hareket edebiliyorum. Bu da trafikten sıyrılma ve güven sağlıyor. Bunu da seviyorum açıkçası. Şöyle kırk bir kırk iki kilometre saat hızlara kadar ulaştık.
Beşinci pedal desteğinde gidiyorum şu anda. Gayet rahat bir şekilde kırk kilometre saat hıza kadar ulaştım ve bunu koruyabiliyorum şu an. Şöyle yokuş yukarı doğru çıktık birazcık. Bu yokuşu da sorunsuz bir şekilde çıkardı. Şöyle durma noktasına gelirken hemen vitesimizi küçültelim ki durduğumuz zaman yüksek viteste bisikletimizi zorlamayalım. Hem motorumuzu hem de zincir sistemimizi yormayalım. Şuradan hemen sağdan devam edeceğim. Bu şekilde bir kestirme yapalım. Hemen arabaların önüne geçelim. İstanbul'da bisiklet sürmek de zaten arabalar arasında en azından çok da güvenli olmuyor. O yüzden olabildiğince arabalardan ayrı hızlı şekilde hareket etmek daha güvenli oluyor. Şimdi hemen şuradan otobüsün sağından geçebileceğiz mi bakalım. Rahat bir şekilde geçiyoruz.
Y, E, Ali
Kamyon da yolu durdurmuş. Yine hemen akmaya devam edelim. İstanbul'da bisiklet sürmek gerçekten zor oluyor. Hele böyle dar, iki tarafında arabaların park ettiği yollar tehlikeli de o açıkçası. O yüzden her şeye karşı dikkatli davranmak gerekiyor. Böyle karşıdan gelen tersten hızlı bir şekilde motosikletlilere dahi dikkat etmeniz gerekiyor. Size birazcık Alba City ikiden bahsedeyim. E, yasal zorunluluklardan dolayı iki yüz elli wattlık arkada bulunan bir hub motora sahip. Bu hub motor size yirmi dört yirmi beş kilometre saat hızlara kadar yasal sınırlarda izin veriyor. Bu yirmi dört yirmi beş kilometre saat hızları gayet rahat bir şekilde yolculuk yapmanızı sağlıyor. Açıkçası daha fazlasına ihtiyaç duyuyor muyum? Az önce gördüğünüz gibi trafikli alanlarda biraz daha hızlı gitsek iyi olur. Ha tabii şöyle de bir durum var. Ne kadar hızlı gidersek gidelim bir bisikletiz ve yüksek hızlarda daha da tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden zaten devletimiz yasal bir zorunluluk olarak bir limit koymuş. E, ehliyeti almayıp bu tarz araçları kullanma birazcık açıkçası her insanın yapamayacağı şeyler olmadığı için bu kanunların da önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden iki yüz elli watt'ta gayet tatmin edici bir motor gücü ve üç yüz elli dört yüz wattlara kadar destekler de veriyor bu iki yüz elli wattlık normal motor gücü olan. Şu anda ekranda görülüyor mu bilmiyorum. üç yüz seksen bir wattlık bir destek sağladığını söylüyor bana. Hani nominal olarak iki yüz elli watt veren bu motor daha üst seviyelere de çıkarıyor motorun gücünü. İyi eğimleri çıkarabiliyor ve bunu da sekiz vitesli burada görüyorsunuz. Buradan kontrolünü gerçekleştirebildiğimiz sistemi sayesinde yapıyor. Bu vites sistemi de gayet konforlu. Zinciri herhangi bir ses yapmadı şimdiye kadar. Herhangi bir problemi, takılması söz konusu olmadı. Gayet konforlu şekilde yolculuk yaptırıyor. Şöyle sağa doğru gideceğiz. Orada da birazcık yokuş testi yapacağız sizinle birlikte. Böyle gidelim. Gördüğünüz gibi şu an eğim kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama hemen vitesimi küçültüyorum ve şu yokuşa doğru devam ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir yokuşumuz var. Şu anda vitesimi de en küçük dişliğe getirdim. Daha doğrusu en büyük dişliğe. Gördüğünüz gibi yokuşu on dört nokta beş kilometre saat hızla çıkıyorum. Bu yokuşu uzun süreden beri bisiklet sürmediğimi düşünürsek bu kadar kondisyonlu, artan hızlı bir şekilde çıkmam söz konusu olmayacaktı. Hatta bu şekilde konuşmam dahi mümkün olmayacaktı. Bu bisiklet sayesinde de bu yokuşu çok rahat bir şekilde çıkabildim. Şöyle de hafif bir eğimle aşağıya doğru inişe de geçiyoruz. Bu arada size yokuş aşağı indiğimiz sırada da fren performansından bahsedeyim. Gayet rahat, güvenli bir şekilde frenlememizi yapabiliyoruz. Bu mekanik disk frenler sensör ile motora da bağlı, motorun gücünü de keserek size ekstra bir güvenlik sağlıyor. Ayrıca ekstra olarak aradaki fiyat farkını ödeyerek elbette opsiyonlu hidrolik disk frenlerde satın alabiliyorsunuz. Bunu da düşünürseniz göz önünde bulundurabilirsiniz. Onu da hatırlatayım. Böyle yokuş aşağı gayet güvenli bir şekilde frenlememi yapabiliyorum. Gayet konforlu bir şekilde bisikletimi durduruyorum. Bisikletlerde elbette ki en önemli parçalardan birisi de fren olduğunu göz ardı etmemek lazım. Bu, burada da Alba gayet kaliteli, güvenli frenler kullanmış. Bunu da beğendim açıkçası. Şimdi şöyle sürüşümüzü gerçekleştirmişken size biraz da bisikletin sürüşünü dışarıdan nasıl bir hisse sahip olduğunu anlatayım videonun sonunda. Bisiklet gerçekten çok güzel bir bisiklet. Şimdiye kadarki sürüşümüzde hiçbir problemle karşılaşmadık. Öyle bir şu da olsaydı demedim açıkçası. Tüm zaten ekstra üzerindeki opsiyonlarla birlikte e, renkli kadran olsun. Bunlar bisikletin kalitesini arttıran materyaller. Boya kalitesi falan benim gerçekten çok hoşuma gitti. Neredeyse iki aydır sürüyoruz. Üzeri tozlanmadı diyebilirim. Ne kadar başka eşyaların üzerini toz kaplasa da bisikletin gördüğünüz gibi tertemiz boyası gayet rahat, temiz bir şekilde duruyor. Ayrıca arka bagajımız yine bisikletin şehir hayatında içerisinde üstüne bir şeyler yüklemek istediğinizde bir şeylerinizi taşımak için kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten en sevdiğim yanlarından birisi oldu. Dediğim gibi yirmi dört yirmi beş kilometre saat hızlara kadar size motor, motor desteği sağlıyor. Elbette e, Bu bence gayet yeterli bir hız. Onun haricinde az önce de gördüğünüz yokuşları çıkabiliyorsunuz. Bu yokuşlarda elektrikli bisiklet için gayet rahat bir şekilde çıkılabilecek yokuşlar. Ee, onun haricinde sizin merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Daha fazla içerik için bizi takip edebilirsiniz. Abone olup e, videoyu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.